Bak bu Rıza'yla mı ilgili yine? Korkutma beni ne olur.
Hayır, hayır. Alakası yok.
Ne o zaman?
Burak'ın sınıfına yeni bir öğrenci geldi. Bir kız.
Evet.
Adı Güneş. Ben artık aramızda yalan olsun istemiyorum Zuhal. Nasıl olsa bir gün öğreneceksin. Benden öğren. O Güneş benim kızım. Zuhal. İyi misin? Zuhal. Bir bardak su vereyim sana. Zuhal. Zuhal. Zuhal korkutma beni. Bir yudum su iç. Zuhal. Zuhal. İyi misin Zuhal? Zuhal. Bir su iç. Bir su iç hadi. Hadi. Zuhal. Zuhal. Hadi. Zuhal. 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 Zuhal bir dakika bir dinle. Zuhal. Zuhal bir dakika dur. Böyle gidemezsin Zuhal. Bir dinle bir anla. Ondan sonra git.
Zuhal.
Zuhal, Zuhal dur bir dakika lütfen. Lütfen Zuhal, lütfen. Zuhal. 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 Zuhal lütfen. Zuhal. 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 Mezun olduğumuz gündü. Çok gençtim. Zuhal, sarhoştum. Bir şey hatırlamıyorum. Gerçekten anlık bir şeydi. Sana yemin ediyorum Zuhal.
Hasan?
Zuhal? Sen niye yatağa yatmadın?
Sen neredesin Hasan? Saat kaç oldu?
Geç gelirim dedim sana.
Ben de öyle bir şey.
Dedim, dedim. Dedim.
Hasan son günlerim artık. Ya bir şey olsaydı nasıl ulaşacaktım sana?
Bugün de benim mezuniyetim vardı Zuhal.
Eşeklik ettim değil mi? Eşeklik ettim. Özür dilerim. Ama kendimi affettireceğim hemen. Hadi kes cezamı. Kes hadi, neyse o. Gidip bağırayım mı Güven Park'a ben eşeğim diye? Ha? Söyle hadi gideyim sabah.
Niye sabah şimdi git?
Tamam hadi şimdi gideyim o zaman.
Hayır hayır gitme. Çok soğuk.
Çok seviyorum seni. Seni, bebeğimizi. Siz benim her şeyimsiniz Zuhal. Sen benim hayatımın şanslısın. Özür dilerim gerçekten. Zuhal, bu hayatta en kıymetlim sizsiniz benim. Başka kimse yok Zuhal. Gerçekten ne ki... Zuhal lütfen çık. Anlatacağım her şeyi. Lütfen çık. Bu hayattaki en kıymetlim sizsiniz.
Hassoydaşlı İnşaat. Bir saniye. Hasan Bey. Başar'ın okulundan arıyorlar. Buyurun.
Ne oldu? Ne olmuş?
Arkadaşlarıyla oynarken düştü, kafasını çarptı.
Düştü mü?
Evet ama önemli bir şey yok.
Aha, iyi değil mi şu anda?
İyi.
Tamam.
Revirde şu an ama ailesinden birinin gelip alması gerekiyor. İyi günler.
Tamam ben ileteceğim.
Ne olmuş?
Düşmüş, revirdeymiş ama önemli bir şey yokmuş şu anda.
Tamam, önemli bir şey yok yani.
Yok.
Tamam, Zuhal. Zuhal önemli bir şey yok işte. Tamam işte bir şey yok dedi Zuhal. Merak edecek bir şey yok. Erkek çocuğu bu zaten, düşer de kalkar da. Sen zaten demez misin yarası beresi eksik olmuyor diye. Ya merak edecek bir şey yok dedi işte. Beraber gidelim bakalım oğlumuza.
Ben seninle hiçbir yere gitmem. Bana desen ki cennete gidelim, yine gitmem. Ya ben aşık oldum. Adamın evladını içimde büyütürken, evimizi yuva yapıyorum sanırken sen bunu da yapmışsın Hasan.
Ben sana 3 evlat verdim. Bir yuva verdim. Her defasında affettim seni Hasan. Her defasında dedim ki bir şekilde biz bunu atlatırız. En azından bizi seviyor dedim.
Sizi seviyorum Zuhal. Sizi çok seviyorum.
Ama yok, sen bizi hiç sevmemişsin ki.
Hayır. Zuhal hayır.
Ben seni çok sevdim Hasan. Yalvarıyorum beni bırak. Lütfen. Benden, çocuklarımdan uzak dur Hasan, lütfen. Birazcık hatırım varsa sen de yalvarıyorum bizi bırak. Azıcık sevgin kaldıysa bizden taraf. Arkamdan gelme.